Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da 6 sezondur canlandırdığı Alparslan karakteriyle beğeni toplayan Yunus Emre Yıldırımer takdir ettiğimiz oyunculardan. Yunus Emre Yıldırımer'in 6 sezon boyunca kariyerinde hızla yükseldiğini görüyoruz. Karakteri her sezon başka bir yöne evrilen başarılı oyuncudan geçmişle bugün arasında bir mukayese yapmasını istedik.
Ya biraz galiba tabii yaş alıyoruz. Şimdi biz kaçtık? Galiba Alparslan 24 yaşında girdi. Ben şu an 38 yaşındayım. Bir şekilde küçük göstermem avantaj da şey durmam avantaj ama bir şekilde büyüyor Alparslan. Kayıpları oluyor biliyorsunuz. Yani oyunculuk olarak onu çok bilmiyorum. O benim konuşabileceğim bir durum değil ama evet tip olarak gerçekten şey olduğumuzu düşünüyorum. Bazen geçmişe bakınca aman Allah'ım ne daha gençmişiz falan dediğim oluyor.
Silahsız adam mı olur?
Benim silahım yok.
Sen bu alemden değilsin.
Amca, istersen taşıyayım. Yanında gezerim.
Oğlum sen silahtan ne anlarsın ya? Önce kendini sonra beni vurursun.
Toplantılara katılmayacağımı İlyas amcama söyledim. Amca, benim yaptıklarım ya da yapacaklarım ne seni ne de İlyas amcamı bağlasın istemem.
Bir geçmiş ve bugün muhasebesi de Ozan Akbaba'dan geldi.
Aslında bu muhasebeyi ben her zaman yapıyorum. Yani nasıl desem, şimdi bir oyuncu olarak doğal olarak hani hep bir gelişmek istersin. Hep bir öncekine göre daha iyi olmak istersin. Benim galiba bizim, daha doğrusu bütün ekibin şanslı tarafı da bizim senaristlerimiz ve yapımcılarımız bizi sürekli ileriye götürecek şeyler, yeni şeyler yazdığı için bir oyuncu olarak konuşuyorum. Keşfettiğin duygular falan hiç hep tekrara düşmüyor hiçbir zaman ve hep farklı şeyler arıyorsun, farklı değişimler yaşıyorsun ve bu sana çok iyi geliyor profesyonel bir oyuncu gözüyle bakarsak.
Dursun'u söylemeyeceğim. Hırsızı yakaladık, icabına baktık diyeceğim. Abi benim de içim parçalanıyor. Benim kayınpederimi dolandırdı. Yani kimi dolandırdı? Beni. Tepeden tırnağa pislik içindeyiz. Benim tepemin tasını daha fazla attırmayın. Bir adamı yakalamak için bu kadar adam plan yaptınız. Sonuç? Sıfır. Yok yok. Yok. Hain sen olamazsın, yok. Demek senin alakan yok. Güzel. Peki Akif'in alakası var mı? Var.
Var dedi. Çünkü bir adam parasız olabilir, arabasız olabilir, evsiz olabilir ama Allahsız olursa ben ona çok acırım.
Ozan Akbaba dizideki İlyas Çakırbeyli ile bütünleşti. Merak ediyoruz. Tatillerde dizideki karakterini özlüyor mu? Ya da şöyle soralım. Ozan Akbaba İlyassız bir hayat düşünebiliyor mu?
Tabii ki düşünebiliyorum İlyassız bir hayat. Hatta özlediğimi de söyleyemem çünkü ben İlyas'ı icra etmem gereken yerde zaten onunla hep iç içeyim. Araya birazcık mesafe koymam lazım ki bazı zamanlarda ona tekrar aynı hevesle sarılabileyim. Şey gibi ya, bu bütün meslekler için geçerli, bu bütün işler için geçerli. O yüzden ben bence doğruyu yapıyorum. İlyas da zaten özlenmeyecek, hani daha doğrusu özlenmeyecek değil de İlyas kim oynasa oynasın muhakkak onu sürekli böyle bir diken üstünde tutacak bir karakter. Çünkü sürekli değişim yaşıyor ve sürekli oyuncuya muhakkak farklı rollere büründürmesine neden oluyor. O yüzden çok güzel bir karakter. Ben oynadığım için de çok şanslıyım. O yüzden kimse kusura bakmasın.
Babamdan gizli böyle bir şey yapmasak sanki daha uygun olacak.
Tam da o yüzden bir şey yapmıyoruz yeğenim. Kendi aile meseleleri. Ve kız Ömür'ün arkadaşı. Ben niye böyle bir şey yapayım?
Ozan Akbaba'dan bahsetmişken geçtiğimiz günlerde Oktay Kaynarca'nın yaptığı sosyal medya paylaşımını da atlamayalım. Başarılı oyuncu rol arkadaşı Ozan Akbaba'nın sevimli oğlu Ozan Ali ile fotoğrafını hesabına ekledi. Çocukları çok seven başarılı oyuncu paylaşımının altına amca gibi bak deyince Ozan Ali yazdı.
Time slipping through my hands. It feels so innocent, but that's just to pretend.